Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz: girişimcilerin asla yapmaması gereken hatalar. Yeni bir işe başlamak heyecan verici olabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken bazı kritik noktalar var. Bu videoda, işinizi büyütmek yerine sizi geriye götürebilecek hataları paylaşacağım. Hazırsanız, hemen başlayalım. Yanlış hedef kitle seçimi. Birçok girişimci iş planını oluştururken, yanlış hedef kitleye odaklanır. Eğer ürün veya hizmetinizin doğru insanlara ulaşmadığını fark ederseniz, işinizin başarısı büyük ölçüde olumsuz etkilenir. Hedef kitlenizi iyi tanıyın, onların ihtiyaçlarını anlayın ve onlara uygun ürünler geliştirin. Yetersiz pazar araştırması yapmak. Girişimcilerin yaptığı en büyük hatalardan biri, pazar araştırmasına yeterince zaman ayırmamaktır. Pazarın nasıl işlediğini ve rakiplerinizi analiz etmeden işe başlamak, sizi büyük hayal kırıklıklarına uğratabilir. Rakip analizi yapın, potansiyel müşteri kitlenizi tanıyın ve piyasanın ihtiyaçlarına göre strateji geliştirin. Yalnız çalışmak ve danışmanlık almamak. İyi bir girişimci, her şeyi tek başına yapmaya çalışmaz. Mentorluk ve danışmanlık almak, işinizi büyütmek için çok önemli. Kendinizi yalnız hissettiğinizde, daha tecrübeli insanlardan geri bildirim alarak doğru kararlar verebilirsiniz. Takım kurun ve deneyimli kişilerden faydalanın. Finansal yönetimi göz ardı etmek. Birçok girişimci, finansal yönetimi yeterince ciddiye almaz. Gelir gider dengesini sağlamak, yatırım yapacak alanları doğru belirlemek ve işletme maliyetlerini takip etmek çok önemli. İyi bir finansal planlama yapın ve her zaman nakit akışınızı dikkatlice izleyin. Unutmayın, para yönetimi, işin sürdürülebilirliği için temel unsurlardan biridir. Yetersiz pazarlama ve marka oluşumu. İyi bir ürün ya da hizmete sahip olabilirsiniz. Ancak eğer pazarlama stratejiniz zayıfsa, başarılı olmanız çok zor. Marka oluşturma, dijital pazarlama, sosyal medya stratejileri gibi alanlarda eksiklikler, size zaman kaybettirebilir. Pazarlama çalışmalarına erken başlamak ve sürekli olarak stratejinizi gözden geçirmek büyük fark yaratır. Aşırı risk almak ve sabırsız olmak. Girişimcilik, risk almayı gerektirir. Ancak aşırı risk almak veya başarıyı hemen beklemek, büyük hayal kırıklıkları yaratabilir. Her şeyin bir zamanı vardır ve başarılı girişimciler, sabırlı olur ve uzun vadeli düşünür. Yavaş ama emin adımlarla ilerlemek, sürdürülebilir başarıyı getirir. Müşteri geri bildirimlerini görmezden gelmek. Müşterileriniz, ürününüz hakkında size değerli geri bildirimler sunar. Ancak birçok girişimci, müşteri şikayetlerini veya önerilerini görmezden gelir. Müşteri memnuniyetine odaklanmak, işinizi sürekli geliştirmenize yardımcı olur. Geri bildirimleri dikkate alın ve ürününüzü sürekli olarak iyileştirin.
İyi bir plan yapmadan hareket etmek. İyi bir iş planı olmadan hareket etmek, başarıya ulaşmanıza engel olabilir. İyi bir strateji geliştirin ve hedeflerinizi belirleyin. Her aşamada bir yol haritasına sahip olmak, size odaklanma ve doğru kararlar alma konusunda yardımcı olacaktır.